Bakma şimdi ayağım topa değmiyor da ben çok acayip topçuydum. Öyle bir sürü mesela bana televizyondan falan şey geliyor. Yorumculuk yap falan filan diye geliyor. Yapmıyorum tabii, kabul etmiyorum. Aa, Mecnun ne yapıyorsun oğlum burada?
Ben bu oyunu bozarım.
Oyun mu? Ne oyunu?
Oldu. Sen boz o zaman ya.
İyi kaçtık biz.
He. Öyle diyorsun yani.
Neyse.
Ben oynarım diyorsun.
Tabii acayip. Frikik çok acayip. Bir de ben çok hızlıydım mesela. O zaman tabii böyle zıran gibi delikanlıyım. Böyle acayip koşuyordum.
Hadi canım.
Sağ sol. Mecnun. Sen nasıl geldin oğlum buraya?
Ben bu oyunu bozarım.
Kaç usta kaç.
Kaç.
Ben bu oyunu bozarım. Ben bu oyunu bozarım.